Merhaba arkadaşlar. Güzel hoş geldiniz bu bölümümüze. Böyle de vlog yani vlog vlog. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Vlogumuza hoş geldiniz. Gelin. Gelin bakalım. Ben ya. Girişlerini gördüğünüz gibi. Yani çekeceğim artık. Kamera yok da şu anda. Telefonu çekiyorum ama başka bir telefonu çekiyorum. Pikseller çok güzel gösteriyor. Ben televizyona gidiyordum böyle. Televizyona gidiyordum. Ne yapayım, saat şu. Göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Ben beşe beş olunca korktum lan. Bir varmış, bir varmış. beş olunca arkadaşlar biz bisiklet süreceğiz. Ben beşe kadar evdeyim, video falan izleyeceğim. Sıkıcı bir şey. Hayır yok. Sıkıcı bir şey olabilir ama ben seviyorum video izlemeyi. Ama o zaman o kadar belki video izlemem ya. Belki dışarı çıkarım. Şizofren gibi evde ne yapacağım? Hayır. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Siz bunu bir saat göreceksiniz ama. Ha, tamam. Siz bunu bir saniye bir saniye göreceksiniz ama. Biz orada olacağız ama. Saati göstereceğim o zaman şu an. Evet gençler, kamera kötüleşti biraz. <laughs> Gene. Şimdi saat beş oldu. beş değil ya. on iki bir oldu. Evet, on iki bir oldu. Gösteririm ben size bir ara. Gidelim şöyle. İnşallah sesini duyuluyordur ha. Çıkar. Heh, tamam yani. Saat on iki oldu, bir oldu. Biz daha yeni çıkıyoruz. beş olmadı ama beş olmadı. Sesin demin duyulmuyordur ya. Boş verin. iki saniye göstereyim. Gidelim hemen. Bugün bisiklet sürecektim. Birazdan süreriz. Tabii siz göreceksiniz. Ekipman kayboldu. Gidelim. Hay. Haydi bismillah. Gelin şuraya. Aa, çok sıkıcı. Gel gel. İsterseniz isterseniz. Ay ay, sıkıcı. Ne yapacağız ya? Malzeme yok. Abi. Malzeme yok. Kamera alacağım. Bir ay sonra kamera alacağım. Tam bir ay sonra. Kurban Bayramı'nda güzel bir kamera almayı düşünüyorum. Ah, yeni gelip duruyor. Tamam hadi gidelim. Gençler şimdi. Burası çok sıkıcı. Ben durdurayım hemen, gelin bir şey buluruz artık. Hadi. Çok edit olacak ama hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bisiklet sürdük biraz. Bayağı sürdüm ha. Saat kaç? Bilmiyorum saat işte ya. Bayağı oldu ama on ikideydi. on iki idi. Dur ben saate bakıp geleyim hemen size göstereyim. Evet gençler, saat iki buçuk. Öğrendik geldik. Evet şimdi biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Dolaştık ama Allahu Ekber. Oh bismillah. Oh, ben böyle bisiklet süremem ki. Haydi. Süreceğiz artık. Tek elle. Gazi olarak süreceğim.
Lan titriyor. Bunda bir sorun var. Allahu Ekber boşaldı. Ben bir yapıp geliyorum. Buse. Evet geldik, biraz konuşup şuraya gidelim. Titriyor bu. Sinir etti. Gelin şöyle ya. Allahu Ekber. Allah. Oo, hadi ben şu bisikleti bırakayım da. Oh. Allahu Ekber. Ay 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 yoruldum. Sürekli duruyor bu.
Çektim.
Evet gençler. Şimdi.
Çekmedim, çekmiyor ki.
Evet çekiyor şu anda. Seni kandırmıştım. Çekmemişti seni. Evet gençler. Gözüm havada. Orayı ben gerçek yani çarpmaz kullanmam.
Bakayım.
Al bak. Küçük resim alacağım buradan bak. Tamam. Gel. Küçük resim aldım bile. Evet gençler. Artık küçük resmimi öğrendim, yapacağım. Uh, geri oturak ya azıcık. Sıkıcı. Ah sıkıcı. Lan yapma lan. Geç otur. Arkadaşlar benim Ford'um var gördüğünüz gibi. Şurada. Benim Ford'um var.
Arabası yok ama.
Şaka. <laughs> Araba çalındı.
Bakayım.
Ya ya. Gençler elim gözüküyor, anlamıyorum. Ha, YouTuber, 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 YouTuber şeyi bıraktım. YouTuber var ya, YouTube Simülatörü bıraktım. Buradan gözümü açtım. YouTube Simülatörü bıraktım çünkü çok sıkıcı, bir de bilgisayar format attım. Bilgisayara format attım ondan. Evet, geçer. Bakın kıpkırmızı oldu ya. İki buçuk saatte bisiklet sürüyor. Ama şöyle bakayım ya.
Bira bir adam.
Bak gördünüz mü? Gördünüz mü?
Bira bir adam.
Hayvan gibi oldu, gördünüz mü?
Bira bir adam.
Aa, bak nasıl oldu?
Banyo yapmayı.
Nasıl oldu?
Bira bir adam.
Ama çok yara veriyor içinde. <laughs> Video gelmiyor çünkü sıkıcı video. Vlog kanalıma video atıyorum genellikle. Çünkü oyun videosu çekmeyi düşünmüyorum artık ya. Çok çok sıkıcı geliyor. Challenge falan çekmeyi düşünüyorum. Oyun çekmek istemiyorum.
Evet ama oyun çekince daha fazla izleyenler oluyor.
Sadece mobil oyun çekeceğim. Mobil oyunlar. Evet, mobil oyunlar daha güzel.
Nereye tutacaksın?
Arkadaşlar geldik. Of, sıkıldık ya. Biraz oturalım. Dinlenelim. Çok kısa bir vlog oldu ama. üç dört dakika bir şey oldu. altı dakika öyle bir şey oldu.
Benim kamera çok zor basılıyor ya.
Efe sürekli olsun için onlar kendisi. İleride mi lan? Dur.
Neyse.
Biri var Evet tamam, piller cebimde. Bir bende ışıklar var. Onun pili.
Ben senin.
Dur dur. Şöyle, şöyle küçük
Oğlum kazıklanmışız.
Ne?
Bende de küçük pil var. Kazıklanmışız.
Evet.
Emre'de de büyük pil var.
Öyle değil kanka. Ben şey takıyorum şuraya. Ben göstereyim. Göstereyim. Şu. Ben buraları takıyorum. Şu ışık arkadaşlar. Gece ışığını takıyorum. Evet. Şu ipi takıyorum arkadaşlar ben telefonu. Onu nasıl taktığımı göstereyim size. Bir de şeyi ben tripodu nasıl yaptığımı da onu göstereceğim. Şu. Arkada da şeyimiz var ya. Böyle. Ne lan bu?
Mursil Apartmanı No yirmi dokuz. <laughs>
Ka kanka burada ne var? Burası ne insan?
Burada klima var.
Darıcı Esnaf. Darıcı Esnaf Sanayi'deyiz şu anda. Bizim
Mursil Apartmanı No yirmi.
genç... Gel biraz dolaşalım ya. Bunda.
Çikolata ister misin? Emre dolu çikolata.
Evet gençler.
No yirmi bir. Bir tane var.
Geldik. Biraz dolaşıyoruz ya, normal. Sıkıldık. Oo, kamera alınca daha güzel olacak abi. Görecekleri gibi. Yanında da bulut gibi bir şey var. Kırmızı ekranı yansıtacak bir şey. Ondan. Evet gençler. Baba da bana çikolata yedi. Havaya bak abi. Bu taklıyor mu?
Çikolatayı götüreyim.
Ama direkten yapma. Burada da yol çalışması var. Yol çalışması var arkadaşlar, burada da yol çalışması. Kesin bok geliyor olabilir.
Eşekler.
Kolay gelsin. Büyük ihtimal duymamışlar. Abi.
Helal. Evet, Ereğli numara sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on dokuz iki yirmi birdir arkadaşlar.
Böyle ben böyle bir yer yaptım. Elim ağrıdı. Gençler şimdi biraz dolaşalım. Vallahi elim ağrıdı. Billahi elim ağrıdı. Gidelim şöyle lan. Aa suratım. Elim acıyor.
Biraz biraz da ben tutayım baba.
Alışık değilim.
Tamam ben tutayım o zaman.
Kanka vlog çekmek öyle video değil. Kendi tutmak zorundasın. Öbür el alacağım bana ne? Böyle gidelim. Benim üst kameram üstte değil. Benim kameram burada. Eskisini video çekiyorum şu anda. Grand ikiyi de çekmemi istiyorsanız like atın. Grand iki evde yatıyor. Ama şey oyun oynuyor falan yapıyorum ya. Bunda sadece size tanıtım falan yapıyorum. Bir de video çekiyorum. Ve büyük, büyük olduğu için elimi daha çok ağrıttığı için ondan onu kullanmıyorum. O oğlum lan. Ay, G, bir de
İşte burada gördüğünüz üzere tamirci yok.
Ay ay ay.
Vardı ama tamirci olmadı.
Lan Enes şımarma, şımarma.
Bakıyorum ben de kameraya.
Şımarma. Şöyle gidelim. Sen Razer kulaklık alacağım. üç yüz altmış şöyle bir şey alacağım. Aa, pahalı bir şey ya. Çakmasını almam onu ya. Şimdi ben burada şimdi üç saatlik bir montaj yapacağım için gözükmüyorum. Heh, buradan gözüküyorum. Ha, arkada güneş olduğu için gözükmüyor.
Yok mu hesaptan? Al ben yani bak Eray bu düşmüş.
Gözükmüyor. Hadi düşmemiş.
Bak.
<laughs> Küfür etme kanka, benim videolarımda küfür olmuyor. Artık iptal ettim küfürü.
Şey, Eray iptal etmiş kendini.
Ha küfür, küfür artık konuşmak istemiyorum. Ya sevmiyorum artık küfürü ya. Ama tabii ki kamerayı kapatınca küfür ediyorum. <laughs> O da var yani. Ay.
Ve şöyle kamera.
Ay ay yoruldum. Kameram bayağı kötü ya. Biraz güzelleştirmem lazım.
Kamera neden ben çünkü cam olduğu için.
Yok kanka öyle değil. Ay elim ağrıdı. Şu an elimi tutuyorum bak.
Eray iyi ki seninle tanışmışız ben.
Neden?
İşte çok iyi arkadaş.
İşte. Aa bak şurada gölge var, koş. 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 Allahu Ekber.
Ay.
Ay bayağı dolaştık, geç otur.
Bak ayakkabılarımı
Lan. Konuş yapalım. Evet dur, gözükmez ki.
gözükmemiz gerekmesi için ağacı yememiz.
Ben dondurayım mı? Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Örümcek var burada, örümcek var burada. Ananı sikeyim, tövbe estağfurullah bak. Bak ben sizince küfür ediyorum, onu da söyleyeyim. Gel burada yapalım ya. Evet gel gel gel.
Evet, merhaba arkadaşlar, Burak G T A'nın yeni bölümü orada G T A'da kaldığım yerden devam ediyoruz.
Gel.
Hatırlarsınız en son.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Vlog kanalıma hoş geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi günler, iyi ama abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz, bay bay.